Hocam merhaba. Öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Merhabalar, ismim Mustafa Orhan Efe, İnci Diş Kliniklerinde bir diş hekimiyim.
Hocam, hangi durumlarda metal porselen, hangi durumlarda zirkonyum tercih etmeliyim, farkları neler?
Öncelikle güzel soru. İkisinin arasındaki farklardan bahsedeyim, sonra hangi durumlarda hangisini kullandığımızı tercih ettiğimizden bahsedelim. Metal porselen ve zirkonyum porselen arasındaki fark aslında altyapıdan kaynaklanıyor. Bir tanesinin altyapısı metal porselenken bir tanesinin altyapısı zirkonyumdur ve bu zirkonyum aslında bir metaldir, beyaz metaldir. Metal porseleni hangi durumlarda kullanıyoruz ondan bahsedeyim. Şimdi metal porselenin altındaki metalin bir esneme kapasitesi vardır. Zirkonyumda maalesef bu esneme yoktur. Zirkonyum birazcık daha kırılgandır. Arka bölgelerde uzun köprü yapacağımız durumlarda metal porselen tercih edebiliyoruz. Fakat ön bölgelerde daha estetik işler yapacaksak ve uzun köprü yapmayacaksak şayet o zaman zirkonyum porselen tercih ediyoruz. Çünkü zirkonyum porselenin estetik açıdan metal porselene göre çok fazla üstünlüğü vardır. Metal porselende maalesef bu estetik görüntüyü istediğimiz düzeyde yakalayamıyoruz. Uzun köprülerde zirkonyum tercih ettiğimiz vakalarda maalesef diş sıkma gibi durumlarda hastamız zirkonyum porselenlerini kırabilmekte. Bu da istemediğimiz bir durumdur. Bu tip vakalarda metal porseleni biz hastaya zaten tercih ettirmek durumunda kalıyoruz. İkisinin arasındaki farklardan biri de maliyettir. Zirkonyum tabii ki de bir tık metal porselene göre maliyetli bir uygulamadır. Ön bölgelerde zirkonyumu daha estetik vakalar elde edebilmek için tercih ettiğimiz doğrudur. Hastalarımız bazen mali sebeplerden dolayı, ekonomik sebeplerden dolayı tabii ki de metal porselen tercih edebiliyorlar. Metal porseleni hani ön bölgede yapamıyor muyuz? Tabii ki de yapıyoruz. Hani zirkonyum kadar üst düzey bir estetik yakalayamasak da yine doğal görüntüye yakın bir görüntü elde etmemiz mümkün. Ama doğallığı, zirveyi maksimumda yakalayabilmek için, maksimum estetiği yakalayabilmek için tabii ki de ön bölgeye zirkonyum, hatta durumumuz müsaitse, el veriyorsa lamine porselen de yapmamız mümkün.
Hocam peki her vakada lamine olur mu?
Bu da güzel bir soru. Maalesef her vakada lamine uygulayamıyoruz. Lamine yapabilmemizin bazı şartları vardır. İşte diş eksikliği olmaması, aşırı çapraşıklık olmaması, dişlerde aşırı çürük ve madde kaybı olmaması gibi şartlarımız olması lazım. Yani lamine yapacağımız dişlerin nispeten daha sağlıklı olmasını bekleriz. Daha sağlıklı olmayan, yani dişlerin çürük olduğu, aşırı çapraşık olduğu durumlarda estetik olarak bir vaka yapacaksak bu vakada maalesef lamine tercih edemiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Dünyanın sonu değil. Yani zirkonyum porselen yapmamız gerekiyor. Zirkonyum porselen ile lamine arasındaki fark, laminede dişlerden çok az bir miktar aşındırma yaparak dişlerin ön yüzeyine full porselen laminelerimizi yerleştiririz, yapıştırırız. Zirkonyumda durum birazcık daha farklı. Tabii hastaların da çok merak ettiği bir konu, dişim küçülecek mi? Maalesef zirkonyumda dişleri küçültmek durumundayız. Eğer durumlar müsaitse, elverişliyse, hastamızın sağlığı, diş yapısı, morfolojisi, efendime söyleyeyim hani çapraşıklığın azlığı, dişlerin çürüksüz ve sağlıklı olması gibi durumlar bizler için yeterliliği sağlıyorsa tabii ki de lamine tercih ediyoruz. Bunların olmadığı durumlarda, dişlerin aşırı harabiyetli olduğu durumlarda dişleri maalesef küçültmemiz gerekiyor. Düzgün bir kesim tekniğiyle düzgün bir şekilde oturtulan ve güzel bir şekilde yapılan zirkonyum porselenlerle beraber zirkonyumlarımızı sağlıklı bir şekilde yaparız. Bu zirkonyumlarımız gerçekten sağlıklı bir şekilde ağız içerisinde idamesini sürdürürler.
Peki hocam, porselen dişlerin ortalama ömrü ne
Bu hastalarımızdan çok sık duyduğumuz bir soru ve bu sorunun bir cevabı yok maalesef. Yani bu sorunun şöyle bir cevabı yok. Kesin bir tarih zaten verebilme gibi bir imkanımız yok. Birçok faktöre bağlıdır bu porselenlerin ağza ne kadar gideceği. Tabii bu faktörlerin %80'lik bir kısmı hastaya bağlıdır. Yani burada hekimin payı gerçekten önemlidir. Hani sağlıklı bir şekilde diş etlerine oturan, diş etlerini rahatsız etmeyen, altta çürük barındırmadığımız ve sağlıklı bir kaplama yaptığımız sürece biz hastayı gerçekten hani ağız sağlığını iyileştirmiş olarak evine gönderiyoruz. Ama bu dişlerin bakımı, oral hijyen, genetik olarak diş eti çekilmesinin olup olmayacağı, diş sıkma gibi faktörler bizim porselenimizin ömrünü belirleyebiliyor. Aşırı diş sıkılan vakalarda maalesef hastalarımız porselenlerini kırarak, çatlatarak gelebiliyorlar. Dünyanın sonu mu? Değil. Tabii ki de bu porselenleri söküp yenisini yapabiliyoruz. Alttaki dişler sağlam olduğu müddetçe hani üstteki porselen bir şekilde yenileniyor. Fakat hastamız oral hijyene dikkat etmediği, diş eti çekilmelerinin yaşandığı, altlarda çürümelerin, diş eti çekilmelerinden kaynaklı, oral hijyen eksikliğinden kaynaklı çürümelerin meydana geldiği vakalarda maalesef dişler de gidiyor. Doğal olarak porselenler de gidiyor. Bu sefer farklı bir yol izlememiz gerekebiliyor. Aklınıza takılan daha fazla sorular varsa kliniklerimizi ziyaret edip bizlerden daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Esen kalın, iyi günler dilerim.